Esasında <clears throat> seriye doğru yerden başladığımı düşünüyorum en baştan beri. Pikilerle başlamıştım 18 Ocak 2014'te. Mukavelemin imzasından hatırlıyorum. Pikiler öyle bir girip bakıp çıkacaktım. Benim hatun nereye geliyor, ne oluyor falan diye. Sonra müthiş bir bağımlılık oldu bu bende. Bırakamadım, bırakmayacağım da sonuna <laughs> kadar. Sonrasında da belki. Kendinle yüzleşten sonra Derin Affediş, ondan sonra da gölgelerden aydınlığa müthiş bir seri, 3'te 2'sini bitirdim. Geriye gölgelerden aydınlığa, yani Puzzle Çocuk Murat'ın parçalarını birleştirmeye geldi sanıyorum sıra. Hakikaten derin affedişmiş. Emeğine sağlık. Neyi affedeceğimi bilmiyorum. Ama şöyle bir sezi var içimde. Önce kendimi affedecektim. Her şeyden önce kendime. Neden kendime? Çünkü hep başkalarına yüklediğim sözüm ona suçlar aslında belki benim suçlarımdı. Bunların sorumluluğunu üzerime hiç almamış. Onu, bunu, şunu, anamı, babamı hep suçlayıp durmuştum. Ama burada bir olumsuzluk, burada bir yolunda gitmeyen bir durum söz konusuydu. Farkında değildim. Affetmem gerektiğini hissediyordum ama neyi ve nasıl bilmiyordum. Şimdi affetmeye başlamanın ne olduğunu öğrendim. Bu bir süreç, kısa sürer, uzun sürer önemli değil ama tadını çıkarmaya varım sonuna kadar. Affetmeye varım sonuna kadar. Önce kendimi affetmekle başlıyorum. Sonra da listedeki diğer kişiler. <laughs> Ellerinize, emeklerinize, gönlünüze sağlık. Çok, çok teşekkür ediyorum.
Yay.